Ben videodan çok etkilendim. Onlar bizim dağımız ya, her şeyimiz. Ben babayla tanışmaya geldim. Erhan amcam.
Evladım hoş geldiniz.
Ay amcacığım.
Hoş geldiniz evladım.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben ne kadar, beni benim ne kadar mutlu etti biliyor musun?
Sana geldim.
Manisa Belediye Başkanı'nın hanımı beni ziyarete geliyor. O kadar mutluyum ki anlatamam evladım.
Ben size geldim bugün.
Hoş geldin. Sefa geldin. Anlat.
Sosyal medyada ben seni oğlunla gördüm.
Gördün.
Senin o dik duruşun, yaşına rağmen o güçlü duruşun beni o kadar etkiledi ki.
Ya
Ben gördüm, dedim ki amcama gitmem lazım. Bir onun elini tutmam lazım.
kızım geldi. Kızım yoktu benim. Bu kızım candan kızım oldu bu benim.
Ferdi Başkan'a ne diyelim?
Soma'ya geldiğinde seni gözlerinden öpeceğim evladım.
Gelirken beni de getirsin mi?
Seni mi? Sensiz olur mu?
<laughs> Birlikte gelelim.
Bir, bir ata